Büyüklere saygı duyacaksın. Kalk yerini göster. Kalk yerini ver. Büyük biri inince şöyle yapıyor. Kitabı gözünün önüne koyuyor. Kitap okuyor güya. <laughs> Kitap aklına gelmez hayatta. İhtiyar birine yer vermemek için, biraz kalmış içinde utanma duygusu, ihtiyara yer vermemek için önündeki kitabın defterini kaldırıyor, ben seni görmüyorum diyor. Yazık. Eskiler böyle değildi. Büyüklere saygı vardı, büyükler de saygınlardı tabii ki. İşin bir de o yönü var ama. O da çok önemli. Ama ne olursa olsun, büyük saygın olmasa da, yanlış bir hayat yaşamışsa da ve tanıyorsan bile yine saygı duyacaksın. Kararı sen vermiyorsun. Mahkemelerin mahkemesinin hakimi olan, bütün mahkemelerin hepsinin hakimi olan Allah verecek. Kararı o veriyor. O. Sen değil, ben değil. Biz ceza veremeyiz. İşte. Yalan mı? Gayri meşru ilişkiden doğan çocuklar artacak. Kuşak programlarını izliyorsunuz. Bazı kuşak programlarını görüyorsunuz.